Elimde Cumhuriyet'in yetmiş beşinci yılı anısını Darphane tarafından basılmış olan gümüş hatıra para setindeki paralardan bir tanesini görüyorsunuz. Bu sette toplamda altı tane para basıldı. Bu paramız da Cumhuriyet ve Gençlik Hatıra Parası olarak geçiyor. Paramızı incelediğimizde ön yüzünde arkada Atatürk'ü görüyoruz. Ee, önünde bir erkek bir kadın sporcu var. Erkeğin elinde meşale, kadının elinde ise zeytin dalı olduğunu görüyoruz. Arka yüzüne baktığımızda ise yetmiş beşinci yıl amblemini görüyoruz ortada. Alt-, onun hemen altında Türkiye Cumhuriyeti'nin yetmiş beş, yetmiş beş yılı yazıyor. bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz doksan sekiz tarihleri var. En altta ise üç milyon lira nominal değeriyle basıldığını görüyoruz bu paramızın. Paramızın bir de sertifikasına göz atalım. Cumhuriyet ve Gençlik Hatıra Parası olarak geçiyor bu paramız sertifikanın üzerinde. Paranın ha-, e, özelliklerine, teknik özelliklerine bakacak olursak dokuz yüz yirmi beş ayar gümüşten üretilmiş bu paramız. Çapı otuz sekiz nokta altmış bir milimetre, ağırlığı otuz bir nokta kırk yedi gram. Kenar özelliği tırtıllı, baskı özelliği proof, baskı yılı bin dokuz yüz doksan sekiz, maksimum baskı adedi beş bin ve sanatçı Ahmet Şimşek olarak görüyoruz. İçindeki yazıya bir de göz atalım. Cumhuriyet ve Gençlik konulu bu gümüş, gümüş hatıra para Darphane tarafından düzenlenen bir yarışma sonucunda seçildi. Cumhuriyet'in kuruluş, tarımsal üretim ve sanayileşme süreçlerini simgeleyen tasarımda gençliğin Atatürk'ün izinde olduğu vurgulanıyor. Paranın kalıp ve basımı Darphane'de gerçekleştirilerek tesislerde üretilmiştir. Alt tarafta da genel müdürün imzası olduğunu görüyoruz. Bahsettiğim gibi bu seri yetmiş beşinci yıl serisi altı paradan oluşan bir seri. Ee, bu serinin diğer paralarını şu an videonun üstünde bulunan linklere tıklayıp izleyebilirsiniz. Kanala destek olmak için de videoları beğenip paylaşabilirsiniz.